Kanalımda Stefan Zweig'ın birçok öyküsüne yer verdim. Hepsinde de tek tek konularını açarak sizlere eserler hakkında bilgiler aktardım. Yine aynı yazarın farklı bir eseriyle karşınızdayım. Eğer Stefan Zweig'ı bir kere de olsun okumuş olanlarınız varsa videolarım arasında Stefan Zweig üzerine yaptığım ve birbirine benzeyen yorumlar bulacaksınız. Bu videoda zor zamanlar altında kalan aristokrat bir bireyi çizmeye çalışan Zweig'ın eserini sizlere özetleyeceğim. Önceki özet videolarımdan hiçbir farkı olmayan, aynı Zweig çerçevesinde sizlere yansıtıyor olsam dahi mecburiyet, her insanın başına gelebilecek bir gelgit durumunu anlatıyor bizlere. bin dokuz yüz on sekiz yılında yazdığı ve orijinal adı zorunlu olma, baskı, zorlama ve dayatma gibi anlamlara gelen Der Zwang, Türkçemize mecburiyet olarak çevrilmiştir. Bu eser yazarın savaş zamanlarından dibine kadar etkilendiğinin bir kanıtıdır. Yazar, savaş yıkımının toplumsal olarak değil de bireysel olarak insan buhranlarına götürdüğü bir perspektiften bakarak mecbur kalmış bir vaziyette seçim hakkının ortadan kaldırıldığı bir dayatmayı iradesi yoksun bir birey tarafından bizlere aktarıyor. Ressam Ferdinand, karısıyla birlikte nezih bir eve yerleşmiş, kendine de bir stüdyo açmış bir aristokrattır. Hayatlarından oldukça memnun bu karı koca, soylu kesimden olduklarından dolayı yaşamlarına fazlasıyla önem vererek yaşamsal refahı ön plana almışlardır. Öz toprağından ayrılarak buralara kadar gelen Ferdinand, karısıyla olan güçlü sevgi bağlarını titizlikle korumakta ve bu sevgiyle kendini yenilemektedir. Her şey gayet normal ve rayında giderken bir sabah içini kemiren bir hisle uyanır Ferdinand. Görünürde herhangi bir şey yoktur. Fakat bu iç sıkıntısı adamın bütün ruhunu ele geçirdiği gibi bedenini de uyuşturmaya başlamış ve tehlikenin nefes kesen soluğunu ensesinde hissetmeye başlamıştır. Beklediği o fırtına gelmeden önce her yeri ölüm sessizliğine bürümüştür. Sevgili karısı Paula da kocasındaki bu huzursuzluğu fark etmiştir. Ancak bunu belli etmez. Ferdinand bu hislerinde yanılmadığını kendisine gelen postayla anlayınca karısının da bir şeylerin ters gideceğine olan hislerinde yanılmadığının farkına varır. Ferdinand ülkesinden savaşa gitmemek için ayrılmış, vatanını ise bir hiç uğruna ölmemek için terk etmiş ve teslim olmayı reddetmiştir. İşte bundan dolayı buralara kadar gelen Ferdinand birdenbire daktiloyla yeni basılmış ve kelimelerin sıcaklığını hissetmiş olacak ki bütün vücudu bu yanmayla birlikte hareket edemez hale gelmiş ve karısını bir an olsun duyamaz olmuştur.
İşte buydu. Haftalardır gizli ve sinsi bir şekilde huzurunu kaçıran, bozan buydu. İradesine rağmen beklediği mektuptu. Anlamsız, saçma sapan, anlaşılmaz, bilinmeyen anonim uzaklıklardan kendisine gelen, onu el yordamıyla arayan, daktiloda yazılmış donuk makine sözcükleriyle sıcak yaşamına, özgürlüğüne uzanan Saldıran bu mektuptu.
Kendisi teslim olmak istemiyordur. Karısı hele ki kocasının teslim olmasını hiç mi hiç istemiyordur. Çünkü kocasının bir paragraf yazısına boyun eğip cephede ölmesinin anlamsızlığını, Ferdinand'ın ardından haykırışlarla ağlamayı ve onu kaybetmenin verdiği dayanılmaz acıyı hak etmiyordur. Ferdinand için zaman durur. Tuttuğu kağıt eline yapışmış, hatta bedenine, oradan da ruhunun en derinliklerine kadar girmiştir. Ve orada sürekli yankılanan emirler, bu emirlerle birlikte yarattığı çağrışımlar adamın kafasında gelgitlere neden olacak kadar güçlüdür. Karısı da buna inanmıyordur işte. İnanamıyordur. Bu yazılar nasıl oluyor da böyle bir adamın bütün irade duygusunu ele geçirip onu bir robota dönüştürebiliyordur? Bunun gibi birçok durumun altından kalkmış bir Ferdinand'la evli olduğunu bilmesine rağmen ilk defa kocasının vereceği bir karara karışarak bu konu hakkında kocasının kaybolan iradesini kendi tutmaya çalışır. Akıl almaz gibi gelen bu durumun üstesinden kocasının gelemeyeceğini, kocasına bıraksa anında teslim olacağını bilen Paula bir an olsun pes etmez.
Aldığı lokmada adeta boğuluyordu. Boğazında yukarıda acı bir şeyler vardı. Önce aşağıya inen, sonra yine yukarıya çıkan acı bir şey. İki büklüm hiç konuşmadan sessizce oturduğu yerden karısının kendisini izlediğini fark etti. Birden karısının usulca elini elinin üzerine koyduğunu hissetti.
Ne var ki Ferdinand'ın kafasındaki düşünceler karısının soyut kelimelerinden daha somut bir delille gelmiştir ona. Oturduğu yerde iki büklüm düşüncelerle cebelleşen Ferdinand, ayaklarını ne vakit kullanmaya başlasa askerlik şubesinde kendini bulacağını biliyordur. Paula'nın dediklerine karşı çıkmasa da bir süre sonra gideyim de kurtulayım düşüncesine bürünür. İşte burada Paula kocasına şu sözleri söyler. Bir yalan uğruna, kendim bile inanmadığım bir şey için, sadece güçsüz ve korkak olduğun için arada kaynayıp kurtulurum umuduyla gideceksen o zaman seni hor görürüm. Evet, seni hor görürüm. İnsanlık adına gideceksen, inandığım bir şey uğruna gideceksen seni tutmam. Fakat canavarlar içinde bir canavar, köleler içinde bir köle olmak için gitmek istiyorsan karşında olurum. İnsan bir amaç uğruna kendinden vazgeçebilir fakat başkalarının çılgınca fikirleri uğruna değil. Ferdinand karısını duymaz olmuştur artık. Ne yapmalı diye düşünmüyordur. Ne yapacağını seçme fikri yoktur çünkü onda. Yalnızca nereye, neyle ve ne zaman gideceğini düşünüyordur. Trene kaçta gitmesi gerektiğini, oraya gittiğinde neler yapacağını kafasında kuruyordur. Artık tek kelime etmemeye karar vererek odasına çekilir Paula. Buradan sonra düşünceleri vücut bulup adeta karşısına dikilmiş baskıcı bir insanla baş başa kalmıştır Ferdinand. Artık karısı ona bırak yanıt vermeyi, görünmek bile istemiyordur.
Bu düşünce adeta bunaltıcı ve boğucu bir şekilde birdenbire odanın ortasına düşmüş, odadaki her şeyi, nesneleri bir kenara itmişti. Geniş ve yapış yapıştı. Başlayıp da bitiremedikleri yemeklerin üzerine çökmüştü. Adeta bir sümüklü böcek gibi enselerinde sürünüyor ve ürkütüyordu. Bu düşüncenin ağır yükünden orada öylece iki büklüm sessizce oturuyor, birbirlerinin yüzüne bile bakmaya cesaret edemiyorlardı.
Ferdinand kendini kaybeder ve bütün kontrolsüz gücünü ayaklarına vererek olanca bir hızla koşmaya başlar. Evinden çıkar, doğruca bir trene binmek üzere koşar. Karısını, kendisine sevgi gösteren bu müthiş kadını bile kaybetmiştir artık. Kendine sığınacak gücü kalmayan bir adamı Paula ne yapsın? Doğruca tren garına koşan Ferdinand kendisine bir bilet alıp orada dikilir. O sırada karısı çıkar karşısına. Paula, Ferdinand'ı ondan iyi tanıyordu. Ne yapacağını biliyordu. Çünkü bu adam henüz birkaç gün önce ateşe memuruna ben teslim olmayacağım, özgürlüğüm bana aittir demeyi kafasında kurmasına rağmen memurun karşısında mum gibi dikilmiş, üstüne teşekkür bile etmiş bir adamdı. Böyle acizlikler ancak iradesi olmayan bir insandan beklenebilirdi. Zaten Paula şöyle bir şey demişti ya ona. Ben hiçbir şeyi bir yazı parçasına kurban etmeyeceğim. Sonunda öldürmek olan hiçbir yasayı tanımıyorum. Herhangi bir makamın bana boyun eğdirmesine izin vermeyeceğim. Siz erkekler, hepiniz ideolojileriniz yüzünden çürümüşsünüz. Sizler politika ve etik diyorsunuz. Oysa biz kadınlar neyin ne olduğunu hissediyoruz. Vatanın ne demek olduğunu ben de biliyorum. Fakat bugün ne anlama geldiğini de biliyorum. Cinayet ve esaret. İnsan bir halkın üyesi olabilir. Fakat halkı çıldırdığında kendisinin de çıldırması gerekmez. Sen onlar için bir rakamdan, bir sayıdan ibaretsin. Bir alet, anlamsızca ve vicdansızca ölüme gönderilen bir askersin yalnızca. Oysa benim için kanlı canlı bir insansın. Bu nedenle onlara katılmana izin vermeyeceğim. Onlar istedi diye senden vazgeçmeyeceğim. Ferdinand orada herkesin içerisinde gülünç duruma düşecek kadar karısıyla arbede yaşadı. Paula bu düşünmeyi kenara bırakıp bir kağıt parçası tarafından yönetilen kocasının çantasını kapsa da trene binmesine engel olacak kadar güçlü değildi. Arkasından öylece baka kalan bu kadın orada yıkıldı. Kafasındaki her şey eriyip biterken Ferdinand o dakikalarda bir robot gibiydi. Sadece amacına odaklanmıştı. Gerisini düşünmüyordu. Evindeki köpeğini bile düşünmüyordu artık. Karısını mahvedişini şöyle dursun. Ne yapmalıydı? Karşı mı gelmeliydi? Ama o sıralarda trenden indiğinde savaştan dönmüş Fransız askerlerini görünce duyguları yeniden saklandığı yerlerden çıkmaya ve Ferdinand'ın ruhuna erişmeye başladı. Orada durdu Ferdinand. Artık ne yapması gerektiğini biliyordu. Çünkü karşısında sedyede yatmış bir adamın savaşın bittiğine dair olan duygularını capcanlı görmüştü. Demek ki bu adam da savaşa girmesine rağmen bitmesini gün gün saymıştı. Demek ki şu adam da mecburdu. O da, şu arkasındaki de. Evet, Ferdinand kendisine mecbur bırakılan bu amacını gerçekleştirmedi. Geri giderek trene bindi ve doğruca evine döndü. Şimdi aklı önceki gibi boş değildi. En azından yüreği kendi hisleriyle doluydu. Evine girdi, karısının yanına geldi. Ait olduğu yerde oluşunun bilinciyle vücudu artık zamanla senkronizeydi. Artık burada olduğunu kavradı. Düşünmeyi bir kenara bırakarak sevgili eşine sarıldı Ve öylece kaldı.
Dışarıda ne yaptığını bilmeyen, kafası karışmış bir insanlığın bizzat kendisinin yarattığı acının dokunamadığı sonsuz bir dünya vardı. Ve Ferdinand için ışıldıyordu sonsuz gökyüzünün altındaki sonsuz yıldızlar. Ferdinand başını gökyüzüne kaldırdı. Yeryüzünde insanoğlu için kendi yasasının dışında bir yasa olmadığını ve hiçbir şeyin birbirine bağlı olmak kadar insanı hayata bağlamadığını hissetti. Dudaklarının yakınında karısının mutlu soluğunu duyuyordu. Bazen ikisinin bedeni de birbirlerine hissetmenin mutluluğuyla titriyordu. Fakat susuyorlardı. İkisinin de yüreği sözlerin karışıklığından, insanların yasalarından kurtulmuş sonsuz özgürlüğün içinde uçuyordu.
Geçen hafta kanalıma attığım ve incelemesiyle birlikte özetini yaptığım Kızıl adlı eserde nasıl ki Zweig kadın portresinden biraz daha sıyrılarak duygusal bir erkeğe değinmişse, yine bu eserde bir erkeğin zayıf olduğu yönünü kadının ana merkeze alındığı kadın düşünceleriyle değil de ana karakterin karısının söylemleriyle karşımıza çıkarmış oldu. Çünkü alıştık artık değil mi Zweig'ın o kadınları müthiş tasvir edişine. Açıkçası bu içerikte özeti belirtirken bir yandan da kişisel yorumlarımı yaptım. Yani öznel bir özetti az önce dinlediğiniz. Çok fazla kişisel bir edayla yazmamış olsam da yorum kısmını biraz daha temiz ve görünebilir, işitilebilir şekilde olması adına ön anlatımda kullanmak istedim. Bu şekilde olaylara değinip hani şu olmuştu buradan da bunu çıkarabiliriz demekten feragat etmek sizi sıkmaması açısından bana daha mantıklı geldi. Her erkeğin mecbur bırakıldığı ve vatanı için kaçınılmaz olduğu ve de Paula'nın da dediği gibi etik bir yargı taşıdığını düşündüğü askerlik durumunu Zweig hiç de esnetmemiş. Direkt bir karakter alıcılığıyla aslında ölüme gitmenin dolaylı bir yolu, bir nevi bahanesi olarak koşulmuş bir şart olarak lanse etmiş. Paula'nın eser içerisinde kocasına haykırışlarına anbean şahit oluyoruz. Keza şurada da. Sen nefret ettiğin bir şeye teslim oluyorsun ve bunun için kendi hayatını feda ediyorsun. Hayatını feda edeceksen neden inandığın bir şey için etmiyorsun? Gerçekten de öyle değil mi? Madem hayatımızı, hadi onu geçtim, zamanımızı bir şey için harcayacaksak neden nefret ettiğimiz bir şey için yapalım ki? Neden bir şeyden vazgeçecek ve bunu yapacaksak gönülden inandığımız bir şey için yapmıyoruz? Paula aslında bütün insanların bir sesi olarak Zweig'ı bir tipleme olarak yaratmasıyla gördük burada. Eserin ana temasının yanı sıra kocasının hiçbir kararına karışmayan fakat onu kaybedeceğinin korkusuyla içi yanan bu kadınla Ferdinand arasındaki sevgi yaklaşımını görmek belki de bizi yapıta daha da sıkı bağladı. Yalın bir şekilde iki erkek arasında bu çatışmayı ele almak varken Zweig'ımız bir kadın ve erkek üzerinden gitmenin okuyucu açısından akılda yer etmesi gereken duygular yaratmasıyla daha bir derinden izler yaratmayı başarmış oldu. Okuduktan sonra bu kadar kısa bir şekilde nasıl da insan psikolojisinin her odasına girip oraya bir şeyler yerleştirebiliyor bu adam demeniz oldukça normal. Aslında şöyle bir şey diyeyim, Zweig'ın yaşadığı zamanda savaşlar eksik olmuyordu ve kendisi de bu savaşlardan korkuyordu illaki. Bu eserde de bu duyguları ve gelgitleri temiz bir şekilde görmemizin nedeni bu aslında. Esere vatandan doğan bir mecburiyet edasını yüklemeyi bir an için yok sayarsak aşkın mecburiyetini, bağlılığını Ve karakterler üzerinde duygularını da bu şekilde görüyoruz. Kocasını bir türlü ikna edemeyen Paula'nın sevgisi tek celsede bırakabilecek kadar güçsüz değildi. Ferdinand'ın zayıf iradesini kendi güçlü olduğu iradesiyle yerine getirmeye çalıştı. Bir nevi kendi olan bir şeyi feda etti kocası uğruna. Eser elli sayfadan oluşuyor. Ben kitap okumaya başladığımdan birkaç sene sonra kısa kitapları hızlı bitirmeye çalışmış biriydim. Zweig hepimizin bildiği ve hatta o çerezlik olarak nitelendirdiği kısa öyküleriyle hep karşımıza çıkmakta. Etinden kemiğinden yararlandıkları bu yazarın her eserini ayrı bir kitap olarak basan yayın evlerine sözüm yok fakat ben bu eserini öyle birkaç saate bırakın iki üç günde bitirmedim. Tam tamına iki haftada bitirdim. Meşgul muydum? Öyle abartılacak kadar değil. Normal bir insan kadardım. Dediğim gibi eseri hemen bitirsem bu kadar güzel çıkarımlar yapabilir miydim bilmiyorum. Ancak günlere yayarak her sayfayı yatarken adeta kafamda yansıtmaya olan uğraşım beni esere daha da bağlar hale getirdi. Her sahne aklımda, Paolo'nun her sözü kulağımda bile. Özellikle unutmamak için diyalogların fotoğrafını çekip özel defterime yazmış olmamla birlikte bin kitap üzerinden de paylaşımım beni eserle olan bağımdaki somut kanıtını niteler özellikle oldu.